Yık, vur vur vur. Allah. Vur. Vur. Adaleti bana bırak. Bu yol nereye gidiyordu? Bu haritayı ben niye hatırlamıyorum? Zaten 3 tane harita var. Bırak lan adamımı. Buradan. Aç yolu. Adalete yol verin.
You captured Zone A.
Burada biraz kapışacağız. Kovala kovala. İki suikastçı. Tamam. Güzel. Ama nereye kadar? Hı? Nereye kadar?
You captured Zone C.
Dükkan bizim. Dükkan bizim. Adalet bizim. Devam. Kimse yok mu lan bu tarafta?
You lost Zone A.
Tamam. Dur şuradan inebiliyor muyum? Hayır indirtmiyor. Şuradan. Ha şuradan iniliyordu. B'yi adamların alması hoş değil. Hele bizim A'yı almaları hiç hoş değil. Dur ben şimdi onu... Aha bak bak bıraktılar A'yı. Şu A'yı bir alalım ellerinden de. Ben gardlayamıyorum. Dodge'lıyorum ya. Böyle fit fit. Kaçıyorum.
You captured Zone A.
Yoksa gard almak güzel. Ama sonrasını getiremiyorum. Vuramıyorum. Ama iyi yaptığım bir şey varsa o da dın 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 dın. Birini aldım. Kimi kaldırıyorsun ya sen? Kimi kaldırıyorsun? Keko. Kimi öldürüyorsun sen? He? Kimi öldürüyorsun?
Lost Zone C.
Adalet. İzin vermedi adalet vereyim. Temiz. Şimdi orada o adamı canlandırmak mı yoksa 3 kişiyi almak mı? Tabii ki 3 kişiyi almak daha mantıklı. Öyle her şey yapanı zırt pırt kaldırmayacaksın. Vereceksin coşkuyu. Bak skorboard'a 4'e 0. Sultan abla dağıtıyor adaleti. Koş bakalım tekrar. Zaba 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 zaba. Zigi zaga zigi zaga zigi zaga. B'de aha bak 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 orada bir tane düşman gördüm. Gözüme kestirdim. Bir de alttan indi.
You captured Zone C.
Ya Allah. Hayır. Lan beta. Allah'ım beta. 4-0'dı bak. Bir şey demiyorum.
Hanımlar, beyler, Pintipanda TV ekranlarına hoş geldiniz. Umuyorum afiyettesinizdir, keyifleriniz yerindedir. Betası bitmeden karşınızda For Honor. Viking istemişsiniz. O zaman karşınızda Sultan. İsveç'in Jönköping tarafından. Hani bizim böyle Karadeniz, Rize, Trabzon. Maviş gözlü, beyaz tenli, kararlı, biraz dengesiz ama istediğini koparan bir hatun. Her anlamda. Göreceğiz. Evet. Oynuyoruz, ediyoruz For Honor. Ben çok fazla şehir dışı yap, işte bilmem nelerle uğraş, diğer videolarla uğraş. Herkes kadar oynama fırsatı bulamadım. Birçok karakteri denedim. Mesela şövalyelerin de var hatunu, assassin kılıklı. Uçan tekmesi dışında çok bir cazibesi yok. Ama Sultan öyle değil. Sultan'la bayağı başarılıyım. Zaten level 4 yaptım hatunu. Gerçi çok bir şey değil. 3-5 maç kazanınca oluyor da. Ama ve lakin size For Honor'ın atmosferini, şeyini, ne bileyim, o çın çın kılıç seslerini, balta seslerini, kanı, vahşeti, şiddeti, savaşı, Orta Çağ savaşını en iyi yansıtabileceğim hatun burada. Adalet dağıtmaya hazır, çift baltasıyla. Goddammit dostum, saçım sakalım da çok güzel. Ama zaten savaş oyunundayız. Evet, hazır. Geliyoruz. Ya Allah! Turuncu takımda, turuncu takımın onörünü kurtarmak için şu samuray abiyle önce bir ele geçirelim. Aslında puan çok kasmayacağım size de. Hani olabildiğince adam öldürmeye çalışacağım.
You lost Zone A. You captured Zone C.
Tamam. Hani puan tablosuna bakmayın. Bizim olayımız size çeşitli şekillerde adam biçmeye çalışmak. Birebir de çok berbatım. Gerçekten çok kötüyüm. Ama Hatun Çevik arkadan saldırılarda, hani vurkaçlarda gayet başarılıyım. Şimdi önce tüm alanları kontrol etmeye çalışacağım. Orada tek yakaladığım olursa arkadan markadan gireceğim böyle. Takıma da puan kazandıralım. Bu da bizim oğlan.
Zone A.
Nerede lan bunlar? Hepsi B'ye mi yüklendiler? Bak Nobushi koşuyor orada. Aha aha. Bak bak, üçü de buraya geliyor. Kaç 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 kaç, riske girme. Bırak. Gelsinler. Gelsinler. Bayağı da kalabalık geliyorlarmış. 3'e 2 savaşmanın bir anlamı yok. Görüşürüz. Nobushi. Lan sen niye kaçmıyorsun kızım? Şimdi ben de girmek zorundayım senin yüzünden. Haşırt kaç. Hop. Güzel. Güzel. Nobushi kaçtı, ben kaldım. Tamam. Olabildiğince puanda da kilitledik burayı yani. Aha, şurada bir tane adam buldum. Arkadan girebileceğim.
Lan. Sen. Kim? Köpek. Öldü. Yaz bunu. Bir. Ah. Kaç. Böyle bende balta malta var da. Fırlatma baltası falan. Ama level atlamak lazım. Henüz. Aşırt. Lan. Gel buraya. Gel buraya. Gel konuşacağız. Şimdi bizi tuzağa çekiyor. Kendi adamlarına doğru çekiyor ki şey olsun, zaman kazansın. Ben burayı bir ele geçireyim. Bak bizim adam da durdu. Ne var lan? Allah. Üçünün arasında kaldım. Hop bir takla daha. Var mı arkamdan gelen? Ne var lan? Ne var lan? Ne var lan? Hop. Hop. Kaç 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 kaç. Ha, böyle çekilir tuzağa. Eyvah, bunu yaptım kaç işte. Bunu yaptım mı vuramıyorsun. Şurada bizim adamın yardıma ihtiyacı var. Goddammit. Ulan. Ha tamam, pardon. Öldürmüş lan bizim adam. Ah dur. Kaldırmaya çalışacak. Kaldırmasına izin vermeyelim. Ele geçirmesine de izin vermeyelim. İmdat. Dal da yönden. Ha. Nereye kadar? Bak gel, bu da açtı. Abi bunu açınca ya bu revenge diye bir şey var. Ben çözemedim. Ben de bir türlü çıkmıyor. Ya iğrenç bir şey. Bir rah diye kükrüyor. Bitti. Bitti, vuramıyorsun. Ölmüyor yani. O seni öldürüyor. 1'e 2, 1'e 3. Kendimi öldürttüm, hızlı gideceğim. Çok sinir bozucu. Bir vurdum, bir düştüm. Olsun, başlangıç için fena değil. Baya 5'e 0, 7'ye 0 oynamışlıklarım da var da. Çünkü çevik oynayınca kaçak da oynayabiliyorum. Ölmüyorum abi. Kaçıyorum. Yakaladım mı da adaleti veriyorum. Dur bakayım. Puanda ama çok üstünüz tabii. Bak bak, bizimkini sıkıştırıyorlar. Yo. Yo dostum. Gel la buraya. Hop. Kötü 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 kalabalık oldu. Onu aldım. Onu aldım, ben de gittim ama. Yo gitmedim. Kaçarım. Bir tane daha aldık orada. Güzel. Kısa günün kârı geliyor peşimden. Bak bak şimdi hareketi kesin arkadaşlar. O bir gazla geliyor. Bak bak bak. İki vur. Kaç. Kaç kaç kaç. Heh. Sen kimsin la? Ne oldu? Yavrum potato. Devam. Sultan. Adalet dağıtmaya devam. Şurayı tekrar ele geçirelim. Yakaladığımızda indirelim. Çabuk, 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 çabuk. Bir de can alabilirsek burada. Heh. Doldur, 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 doldur. Bakalım duruma. 2'ye 1. Güzel. Bak bak, bir tane bizden var.
Hemen bir bak bak bak. Sen kime omuz atıyorsun lan? Adalet! Adalet! Al sana adalet. Ne dedim?
You lost Zone C.
İstediğini koparır dedim. Demedim mi? Dedim. Kaç. Tamam tamam, herkesin arasına da dalma. Dedim ama yani.
You captured Zone C.
İsveç'in en manyak Viking hatununu getirdim size. Şu küçükleri temizleyelim biraz. Adalet! Al, al yargı. Al adalet. Al. Al. Al bunu da. Başka var mı? Şurayı bir alalım. Ele geçir, ele geçir. Bura bizim, dükkan bizim. Temiz.
You lost Zone A.
Bakayım. 3'e 1 oynuyoruz. Bu 4 neymiş? Ha, 4'te görev yapmışım. Şimdi burada yeni hedefi buldum. Dının tıt tıt tıt.
You lost Zone C.
Bizim bir adamımız düştü katledildi. Allah kaç. Manyaklaştı. Kaç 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 kaç. Kaç öldür. Şurayı bu gelmeden. Eyvah. Ne var la? Vallahi. Kaç. Koş koş, bok var koş. Ne var la? Ne var la? Vermiyorum oğlum buradaki puan sana. Hop. Vermiyorum buranın puanını sana. Neyse tamam, vereyim artık. Destek gelmeden şunu kaldırabilirsem. Çabuk çabuk geliyor. Çabuk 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 çabuk. Fuck yeah, kaldırdım. Şimdi 2'ye 1'iz.
You captured Zone A.
Al oraya. Ver adaleti. Gel buraya. Ha tamam, onlar kovalasın. Allahu Ekber, bu nereden çıktı lan? Kaç. Canımızı dolduralım. İki kişiler. Manyak mıyım lan ben? Ne kapışacağım iki kişiyle?
You lost Zone A.
Başka bir gün savaşmak için şey yapalım. Dur kaçar gibi yapayım. Kandırdım bitch. Hop hadi görüşürüz. Şimdi burayı tekrar almaya gidiyorum. Gel peşimden gel. Ne oldu? Yemedi mi? Helal. Güzel gard aldın. Ama yavaşsın bebeğim. Aha. Bizimki açtı.
Lan. Güzel. Tamam. Ben ıskaladım ama önemli değil. Bizim oğlan zaten o şeyi açtı mı? Öttürüyor. Nereye la? Nereye? Nereye? Sıra sende reis. O da açtı. O da açtı.
You captured Zone C.
Gaza gelme. Gaza gelme. Adaleti alırsın. Adaleti alırsın. Gitti. Verdim adaleti. Yaz bunu. Sen bana mı hareket çekiyorsun? Ha? Hı? Ayı. Ayı. Sen güçlüsün. Sen gelme ayı. İki oldular. İki oldular.
You lost Zone A.
Heh. Tamam. C bizde. Şu B'yi alırsak bakayım bir duruma. Görüyorsunuz 4'e 1. Tekrar gireceğim oraya. Sürekli taciz, sürekli şey. Fırlatma baltam açıldı. Atacağım. Gel buraya. Öyle olmaz o iş. O iş böyle olur. O iş... Anne! Anne! Dur. Dur goddammit dur. Size de vermiyorum lan puanı. No. Iska. Kandırdım. Buradayım. Buradayım. Kaç. Hop. Allah belanı versin salak. Salaklıktan kaybettik. Ve öyle bir anda kaybettim ki tüm noktaları ele geçirdikleri için canlanamıyorum. Şöyle oynayıp çok yanlış yerde duvara vurarak kariyerimizin içine de sıçabiliriz. Yapacak bir şey yok. Aha! Dur, bir şans geldi. Bizimkiler bir noktayı kurtardı. Size bir de baltayla adalet vereceğim. Balta fırlatarak. Ama dur. Şu B'yi iki kişiler. B'yi alamam. Alabilir miyim? Zorlasam mı? Of, çok kalabalık. Çok kalabalık. Görüşürüz. Hadi görüşürüz. Hop. Şimdi onlar geriye düştü. Vururum ha baltayı ama kaç. Fazlalar. Fazlalarken hiç artistik yapmaya gerek yok. Kaç, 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 kaç. Kaç. Oo, hep iki geziyorsunuz ama tek gelsenize. Gelsenize vereyim adaleti. Ne oldu? Benimkiler geldi.
Helal be. Helal be. Bitti. Şurayı ele geçireyim de doğamasınlar. Anam doğmuşlar bile. Goddammit. Goddammit doğmuşlar. Hop. Çabuk çocuklar gelin. Ulan bizim oğlan bana vurdu ya. Dengemi kaybettirdi. Güzel. Oha! Aldı bakkala götürdü. O da bize adaleti verdi. Hoş değil. Hoş değildi. Ama 7'ye 3 oyunu. 17 alan kim lan? 17 nedir hayvan herif? Yatmadın kalkmadın boynumu oynadın ya. 17 nedir ya? Şu anda skorlar kafa kafaya. Bakalım. Heyecanla bekliyoruz. Yalnız 7'ye 3 oynadığımı da şey yapmanızı isterim. Keşke bir de doğabilseydim, kaybedeceğiz. Little Man. Little Man takım birincisi. Dayanabilirse dur bakayım. Ya Allah gidiyor. Kaybettik. Olsun. Ben tatmin oldum. Ben tatmin oldum. Ama o kadar tatmin oldum yani. Kısmet. Bu oyunda da her maç bittiğinde bir böyle salya silmece, bir şey yapmaca. Yani yenilsem bile hani adalet dağıta dağıta böyle bir şey yapıyorsun, tatmin oluyorsun. Bakayım tekrar. 6 görev, 7 kill, 3 defa ölmüşüm. Ama adamlar iyi götürdüler ya. Tamam lan. Bug oldu. Normalde burada çıkmam lazım benim oyundan. Bu manzarayı daha fazla şey yapmayacağım yani. Size göstermek istemeyeceğim. Olsun. Bir dahakinde bu defa bir yandan da biçeriz. Neyse, umuyorum keyif almışsınızdır. Mekanikleri daha iyi göstermeye çalıştım. Geçen ilk oynadığımda kalabalıklara dalıyordum. Bu defa birebir ve objektif amaçlı gösterdim. Bir beğenirseniz, yorum atarsanız çok sevinirim. Oyunun tam sürümü çıktığında Sultan'la adalet dağıtmayı düşünüyorum. Eğer siz de isterseniz. Sen kalın.